Geçen sene 30 Haziran'da İsmet İnönü Kent Meydanı'nda Emekliler Kahvesi ile birlikte açılışını gerçekleştirdiğimiz Kadın Kooperatifleri Satış Alanı 1. yılında.
Kadın kooperatifleri satış alanının hizmete açılmasının üzerinden tam bir yıl geçti. Bu sayede kadınlarımızın iş gücüne katılımını destekleyerek ürünlerini satışa sunduk.
7 kadınla başladık. Korkuteli Kooperatifi ile birlikte birleşerek daha çok 7'nin üzerine yüzlerce katlayarak gittik. Bir sene boyunca üretim alanlarımızla satış alanlarımızı arttırdık. Kadın kooperatiflerinin satış alanlarının açılmasının sebeplerinden bir tanesi üreten kadınları bir araya toplamak. Büyükşehir Belediye'miz bize çok büyük destekler sağladı. Bunların en başında önce üretim tesisimizi verdi. Üretim tesisimizde bize gıda mühendisimizden tutun da üretim izinlerine kadar destek vererek belgelerimizi aldırdı. Eğitimler verdi. Ve daha sonrasında da paketleme servisimizden tutun da bizim şimdi büyük AVM'lere ya da otel gruplarına tedarikçiliğimizi başlattık.
Şu an Muhittin Böceğin sayesinde bu mağazaya sahibiz. Onun desteği sayesinde şu an bazı kadınlarımız ayakta duruyor diyebilirim. Paylaşımı yapabiliyoruz, fikirlerimize öncelik tanıyor ve bize mümkün oldukça her konuda desteğini esirgemiyor.
Çalışmayan bir ev hanımıydım. Tabii çalışmaya başlayınca insan bambaşka oluyor, ufku açılıyor her anlamda.
Biz burayı seviyoruz. Geliyoruz arkadaşlarımla beraber. Çayımızı içiyoruz, pastamızı yiyoruz. Alacağımız ürün olursa onları alıyoruz. Her şeyden memnunuz yani.
Ürünler çok taze, çok harika bayanlar. Gerçekten iyi ki varlar ve iyi ki buradalar. Toplumda çalışan kadın, gerçekten emekçi kadına çok büyük ihtiyaç var.
Çok güzel bir şey kazandırdı. Başkanımıza Muhittin Bey'e çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Kadınlarımız ne kadar çalışırsa, ne kadar emek verirse bence dünya o kadar güzelleşir.